Dükkandaydım. Arabanı fren yerine gaza basmıştı. Yan tarafımızdaki markete girmişti yani. Heyecanla, heyecandan dışarı çıktık biz de. Araba markete girdiğini gördük yani. Ondan sonra da polis ekipleri geldi. Ondan sonra çekici falan geldi. Arabayı tekrar çıkardılar. Genç bir arkadaşımızdı. Fren yerine gaza basmış heyecandan galiba. Ondan sonra da markete vurmuştu. Sağlık durumu iyiydi. Sağlık durumunda bir şey yoktu. Öyle yani. Yok, yaralanan falan olmadı ama raflar falan devrildi. Maddi hasar çıktı, ortaya çıktı yani. Tabii ki raflar falan devrilmişti. Ekmek dolapları vardı yani biraz.